Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survive değil, Minecraft'ta sizlerle bir mod tanıtacağım. Şu an bir dakika arkadaşlar. Çok pardon. Oyun diyelim. Yaratıcı. Şu an Golden Apple yedim de o yüzden. Arkadaşlar hemen uyumak istiyorum. Arkadaşlar mod çok güzel. Benim olduğum, ah be, yanlış yaptık. Sen söyle. Kılıcın yerine kullandım ya, o yüzden sıkıntı oldu. Hemen uyuyalım. Kılıç durur mu ki? Durmuyor ya. Isındı. Ah, ama olsun. Şu an demir blok arkadaşlar bize lazım. Normal yapmaya çalışmayın çünkü olmaz. Ne lazımdı? Bal kabağı lazımdı. İnşallah yapabilirsem. Arkadaşlar mod kesin değil. Şu an ilk defa ben de deneyeceğim. Aa, oldu. Aa, T-Rex. Aa, yedi. Oğlum hayvan. Kim yiyor lan? Arkadaşlar çok güzel bir şey şu an. Abi. Bir dakika. Sen nesin? Dur dur. Bekle, yaratık diyeyim. Sana şuraya ben bir dört tane koyun, bir dokuz tane koyun eklesem hepsini yer misin? <gasps> Yiyor lan. Hepsini yiyor. Oha. Hepsini yedi. Sen etle mi besleniyorsun? Ulan sana aslında bineceğim var ya. Tık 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 böyle. Ne? Sen atı da yer misin? Aklımda güzel bir şey var da. At. Niye böyle? Atı da yiyor. Aklıma. Sen burada bir beklesene. Ya burada gelme. Tamam mı? Sen kutup ayılarını yer misin? Deneyeceğim. Yemeyebilir yani. Çünkü şey ciddi ya. Hayvan. Ulan kafanı sıkarım bak senin. İşlemiyor da ha. Dur ben bu kat uzak durmak istiyorum. Hı. Arkadaşlar kovalattıracağım kendimi onu. Atın rengi hiç önemli değil. Evcilleş oğlum, evcilleş. Evcilleş, sana güzel deneyler yapabiliriz. Aferin. Senden inmem lazım. Elime ne alayım? Bekle bekle. Ee, sonra eğer eğer nerede eğer? Hmm. Gel buraya. Neredesin?
Open. Bekle bekle. Kanat takayım sana. Sene kanat takıyorsun. Arkadaşlar mod bu M C P Master'a buradan çok teşekkürler. İşte kovalattıracağım kendime. T-Rex'i. T-Rex bug'a mı girmiş? Hayır, şu atı kullanamıyorum. Çam ağacına sıkıştı. Rambo gelip yesenize lan beni. Lan inme bak. İnersen hayatın kayar. Bu neyse, ha, uçmak için yapıyordum. Uçma platformları. Dur önünden geçeceğim. Hii, geliyor vallahi geliyor lan. Gelmeyin lan. Pist lan ne haber? Oo, Allah vurmayın lan atı hayvan herifler. Kavga kavga. Kavga. Bak buradaki ölür. Adım gibi eminim buradaki ölür. Kavga kavga. Hayvan gibi yaratayım mı böyle bak. Hı, seni yedim. Seni yedim. Sen bekle. Totem yapacağım. Bunlar benim canavar yaratıklarım. Hop. Çekil lan. Kavga, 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 kavga. Şunu, siz burada kavga edin. Şu kutup ayılarından hangi et düştüğüne bakacağım. Merak ettim. Balık et, bal. Aa, bunlar balık yiyor değil mi? Niye balık eti düştü ki size? Lan. Dur sana altmış bir dakika, bir altmış dörtlük köpek yaratayım lan sana. Ah yer. Yer yer durursun artık. Allah. Tutun oğlum. Ona tutun lan. Niye kaçıyorsunuz? F P S o kadar düştü ki. Lan siz evcil misiniz? Size vurabilir miyim ben? Abdurrezzak. Vurun oğlum. Bin tane yaratacağım. Bak sakın birbirinize girmeyin, tamam mı? Siz düşmana odaklan. Düşman... Ay sıkıştın mı sen? Düşmana odaklan. Düşman... Düşmana odaklanın. Evet arkadaşlar. Şu an kısa bir video oldu. Böyle mod tanıtımlarını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Pardon sana da pardon. Siz beraber kavga etmeyin lan. Etmeyin lan beraber kavga. Burada bizim düş... Bak öldürdünüz mü yine o çocuğu? Bu köpekler ölecek. Oyunum kasıyor. Bir tanesi için T-Rex yaratıyorum ya. Bak sana yemin ediyorum başka şeyler de yaratabilirim. Tut oğlum. Aferin. Kavga etsenize. Kavga etsenize.